Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik kitabı 76, 77, 78 ve 79. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz doğal sayılarla toplama, çıkartma işlemleri gerektiren problem çözme ve kurma. Binnaz harçlıklarından 75 lira biriktirdi. Babası da 20 lira verdi. Binnaz 23-32 TL'ye çanta alırsa kaç lirası kalır? 75 artı 20 eşittir 95 lirası var. 20 lirasından da 95 lirasından da 32 lirasını çanta alıyor. 95 eksi 32 eşittir 63 lirası kalıyor. Mehmet amca bahçesindeki elma, kiraz ve erik ağaçlarından 103 kilogram meyve topladı. Meyvelerin 45 kilogramı elma, 28 kilogramı kiraz olduğuna göre kaç kilogramı eriktir? 45 artı 28 eşittir 73 elma ve kiraz. 103 eksi 73 30 kilogram da eriktir. Arkadaşı Derya'ya bir kitap hediye etti. Derya kitabın 35 sayfasını cuma, 55 sayfasını cumartesi günü okudu. Derya pazar günü kitabın kalanını okuyarak kitabını bitirdi. Kitap 172 sayfa olduğuna göre Derya pazar günü kaç sayfa kitap okumuştur? 35 artı 55 90 sayfa cuma ve cumartesi okuduğu sayfalar. 172 eksi 90 82 sayfa pazar günü okuduğu sayfa sayısı. Bir kümeste tavuk, horoz ve civcivler vardır. Kümesteki hayvanların sayısı 38'dir. Tavukların sayısı 21 ve horozların sayısı da 5'tir. Aşağıda verilenleri kullanarak toplama ve çıkarma işlemlerini gerektiren bir problem kurunuz. Bir kümeste tavuk, horoz ve civcivler vardır. Kümesteki hayvanların sayısı 38'dir. Tavukların sayısı 21 ve horozların sayısı 5'tir. Bu kümeste kaç tane civciv vardır? 21 artı 5 26'dır. 38 eksi 26 12 tane civciv vardır. Yukarıda verilenleri kullanarak toplama ve çıkarma işlemleri gerektiren bir problem kurunuz. Bir manav 341 kilo domates aldı. Pazartesi 155 kilo domates, salı 35 kilo domates sattı. Çarşamba günü kaç kilo domates satması gerekir? Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.